Bu anlamda e, telefon jokerimi kullanmak istiyorum. Ömer Yılmazbaş telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerlerinizi tanıyoruz Ömer Bey. Kenan Sucu, Onur Özkan, Mehmet Aydemir. E, bu konuda e, Mehmet Aydemir. Yakınınız nedir? E, meslektaşım, aynı zamanda da e, aynı işanda ofis arkadaşım, avukat arkadaşım. E, kendisi bayağı basketbol tenis, bezbolu bilmiyorum ama o konulara ilgili olduğunu biliyorum yani. Umarım doğru cevap verecek. İnşallah. Mehmet Bey iyi akşamlar Kenan İmirzaloğlu ben nasılsınız? İyi akşamlar Kenan Bey siz nasılsınız? Ben de iyiyim teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor. Evet biliyorum çoğu zaman karizma olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi. İnşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim. İnşallah. Öyle. Mehmet Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak istedi. Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız? Hazırım. Buyurun. Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır? Tenis. A tenis. basketbol. tenis. Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı? Emin, emin misin? Evet. Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçre'lidir. Ben... Onları da söyleyeyim mi? Gerek yok. Bayılıyorum. <laughs> çok teşekkürler. Evet, teşekkür Mehmet Bey. çok teşekkürler. Çok memnun oldum. Bayılıyorum. Çok. <laughs>